Gibi hissediyorum. Gelen oklar B önüne girildi. Leo tek başına, elinde bir şerif. Dört bir yanı düşman dolu. Leo bir kill buldu. Derke yardıma gelmeye çalışıyor ama Derke düştü. Birebir takas. Boaster otuz dokuz canla. Çok güzel bir kill Boaster'dan. Şimdi yardım gelecek B main'den iki oyuncuyla birlikte sıkıştırdılar site'da.
Çok önemli.
Daha da plant de yok.
Yani plant'i alabilmek üç ve üçte kolay değil bu site'da ama e, özellikle Boaster'ın canı azken bir avantajları, çatışma avantajları var. Ama wallbang denemelerini görüyoruz ve e, kalan ajanlar arasında herhangi bir, bir şekilde smoke olmaması biraz can sıkıcı. Sıfır noktası kullanıldı. Safe tarafından etkilenen isimler var. Ok atılıyor. Bir görüşte gelecek wallbang'ler söz konusu. Pek bir hasar çıkmamış zannediyorum. Pek değil.
Spike planted.
E, kutuya alınan bu plant'ten sonra Alfajer tareti bırakmadı.
Galiba Boaster'ın smoke'unu Chronicle'ın da bıçağını bekliyor olabilirler. Chronicle'ın bıçağı geldi. Hadi bakalım bir de Boaster'ın smoke'u gelsin.
Yakına mı atacak yoksa arkaya mı atacak merak ediyorum.
Ya muhtemelen arkadan bir yeri kapatacaktır. Aynen. Taret de var. Safe'i gördü bu arada.
One enemy remaining.
Oo, eş zamanlı killer ve üç ve üç. Kriz olabilirdi. Vitality'nin istediği oluyor tamamen.
Bıçak e, iki yarıya da tabancayla başladı biliyorsun Lotus'ta ama haritayı buna rağmen kaybetti. üçte üç yapıyorlar tabancada. Ve şu an satın alım oldukça iyi. Ee, bir tane Vandal, iki tane Phantom, bir tane Sheriff, bir tane Ghost. Ascent haritasının bonus safhasını beş rifle'a geçirebilme imkanları var.
Deploying drone.
Buradan çok hasar almadan ayrılırlarsa tabii önce bir roundu kazanmayı garanti altına almalılar.
Evet, Smoke'un içerisine bu arada iki tane oyuncu yerleşti. Ee, o midde bu arada Alfajer birebir düello fırsatı yakalamak istedi. Şimdi içeri girildi. Smoke'tan oynayacaklar mı diye bakıyorum. Kapı kapatılmaya çalışılırken Safe. Spamlerinde Boaster'ı buluyor. Derke
Spike planted.
açıkta yakalanmamak için çıktı geriye. O yalnız Kicks'i yakalamış Derke.
Runner'ın canı bir.
Grounded.
Runner öldü. <laughs>
Ortadaki oyuncuyu sıkıştırmaya çalışıyorlar şu anda ve Alfajer onu yakaladı.
Alfajer.
iki ve üç biraz geriden gelecekler. Ellerinde
Desrian bayağı da e, hasar aldı Derke'den.
evet ellerinde bir silah yok ama e, alabilirler mi diye bakıyorum. Zannediyorum alamayacaklar silah.
Valla flash var, molly var.
Oo, bu molly atıldı evin altında diye düşünüyorlar. Gelen bir tane ok bu arada info
Ok çok iyi.
Last player standing.
verebilir. Anında Leo Alfajer headshotları attı.
Oo!
İşte bu Fnatic'in bize zaman zaman alıştırdığı ekolardan.
Thrifty.
Uyuttular, uyuttular. O Derke atladı Gen'den e, Ardis'in o inanılmaz pozisyonu var ya.
Değil mi? Öyle mi oldu? O zaman tamam. Evet.
Ardis pozisyonunda yakaladı onu açıkta biraz.
O zaman doğru konuşmamışım.
Zaten işte Cen'e atladı.
Here.
Ondan sonra Destrian'ı öldü. Destrian'ı low H P bıraktı bu sefer.
Evet, bir an e, aklım orada karıştı. Özür diliyorum ve e, bir bir. Runner'da bir rifle var. Ya tabancayı kazanıp kaybetmek
Üzücü ya.
bizim de başımıza geliyor biliyorsun. İnsan çok üzülüyor.
Şey, beş Q'larda mı?
Yok yok. <laughs> Five Q'lar da zaten yani e, takımlarımızdan bahsetmek istedim.
<laughs> Özgür abiden böyle homurdanarak. Ya beyler niye niye fightlıyoruz ki?
<laughs>
<laughs> Bak içeride Hetse'nin gülüşü duydum mesela.
Yani. Ay.
Here.
<laughs>
<laughs> Yarılıyor şu an. Ya bütün pozisyon bizde zaten. Niye fightladık ki? <laughs>
Ve şu an Chronicle e, giriş. Sender düşen isim. Bu oldukça iyi bir başlangıç Fnatic'ten ve Chronicle teker teker vurmaya devam ediyor. Rifle alabilecek mi yerden? Safe aldı.
thirty seconds left.
Bir flash'la birlikte rakibini kör de etti. Gelen bir tane şok var buraya. Oynatmaya çalışacaklar Safe'i bir yandan. Chronicle sıfır noktasını bıraktı.
Ya bir an her şeyi safe'i çıkarabilmek için.
Bu arada Leo sıkıştı mı?
One enemy remaining.
Chronicle onu kurtarıyor. Belki de base gelecekti ama Leo vermedi ona.
Long.
Yani site önünde olsaydı Spike rahat bir şekilde kurabileceklerdi ama site'e giren oyuncular hani Spike...
iki bir.
I must wait a moment. Cage triggered.
Evet, mid'e doğru bir peek gelecekti sanırım. E, flash eşliğinde short'tan. Ama market önüne gelen bıçaktan sonra mid oyununu bozup hemen B main'i almaya gitti iki tane oyuncu Fnatic'te. Aslında aksiyon orada, evet. Sonuna geçebildik. Oo, yalnız Derke kaçamamış. Marketten de giren isimler var. Leo terste yakalandı. Alfajer'den bir kill var.
Biliniyor artık.
Sıkıştı pozisyonunda ve onu da yakaladı Kicks.
Ya üç farklı açıya gözüktü bir anda. Yapacak hiçbir şey yoktu. Boaster çıkacak mı? Hamle yapar mı? Yapmayı tercih etti. Önünde iki tane isim var. Onlardan ikisini de yakaladı.
Oy.
Birini düşürdükten sonra of, inanılmaz oynadı Boaster.
Oo, main'e de headshot attı.
Ve main'deki oyuncuyu bildikleri için site oynayabilirler şu anda ama biraz soğukkanlı davranmaya çalışacak her iki oyuncu. Kicks'in canı on üç, Sayf'in canı elli iki. Şu anda kapı kapalıyken bakmaları gereken tek yer tabii ki Tünel. E, Boaster zamanlama olmasın diye smoke da çıkarmıyor elinden.
Valla Boaster çok soğukkanlı oynuyor.
thirty seconds
Yani
Flash peek yapacaklar.
left.
güzel oynuyor. Main'den en azından bir peek almak istiyor. Artık Stairs'dan yürüme olasılığını göz önünde bulundurdu.
Spike planted.
Soluna bakacak mı acaba Boaster?
Niye hiç düşünmüyor?
Bakmadı. Hiç bakmadı ama. Aa, evet, timing yedi. Yani nedense hiç düşünmedi. Biraz mid'i aldığı izlenimini yaratmak istiyor sanırım. Ee, Vitality. Yani mid'den de zıplayarak info alan bir Boaster var. Ee, hemen önünde de Alfajer market geçişini izleyecek.
I have the spike.
Round tabii K O ultisi olduğu için e, iki tarafa da utility kullanabilmek isteyecek e, Alfajer. Bu yüzden mid'de.
Özellikle hani main girişine pek bir şey yapamaz ama short girişindeki lurk'ü engelleyebilir. Oo, çok güzel bir vuruş. Tam T P'deyken Destroyer'ını yakaladı Derke. beş v dört retake olacak.
Omen yok. Omen yok. Bu ne demek? Kısaya one way atamazsın demek.
Spike planted.
Retake'te. Heaven'ı kapatamazsın demek.
O Sender ekstra deneyecek yalnız.
Sender dener. Sender bir tane vurdu.
Vay vay vay.
Kafesi attı kısaya. Ya bir daha midde kimse olmaz diye o kadar emin davrandı ki. Ya da short'tan çok işkillendi diyelim. Şimdi
Tam main'e smoke çıkarıyordu bu arada Boaster. Ama bütün oyuncular da site'de, en büyük şansı Fnatic'in kimsenin main'de olmaması.
Derke operatöre devam edecek bir Sova ultisi var. Şimdi Kicks tek getirdi mi? Yine beraberinde Fnatic oyunculara yaklaşmaya çalıştılar. Boaster bir tane daha vurdu.
Boaster.
İyi vuruyor bu maçta şu ana kadar.
Paranoya geldi.
Şimdi Omen Smooth, safe içeride ve Boaster yakalıyor.
Aa.
Çok ekstra süre gitti azalırken bitti galiba Fnatic'in
Zaman, zaman.
Last player standing.
şansı. Herhangi bir şans kalmadı. Vitality roundu kazanırken bütün oyuncularını kaybetti. Fnatic'te kimse silahını kaybedecek mi?
Alfajer de düştü. Ultileri bu arada çok iyi zaman aralığı yaratıyor Vitality'ye. Onları da es geçmemek lazım.
Yani kötü yetenekler demiyorum kesinlikle ama Sayf'in çok işine yaradı. Yani çok açıkta Safe.
Evet, kesinlikle.
Ee, normalde dediğin gibi hani e, farklı düşüncelerle atılmış bir smoke. Ve altıncı round Fnatic bu safhada altıncı roundda yine bir silahlı round geçirecek. Parası var yeterince. Vitality ekibinin bu sefer Fnatic'te operatör yok. Alfajer ultiye sahip, o yüzden güçlü retake'ler söz konusu olabilir. Çünkü geçtiğimiz roundda Kicks de kendi ultisini kullanmıştı. Bu arada göremediler Derke'yi. Son anda burada bir tuzak var. Derke rakibini gördü. Acaba rakibi de onu tespit etti mi merak ediyorum. Bir sıfır noktası. Derke yeteneklerini belli bir müddet kullanamayacak. Jett yeteneklerinin de artık e, tabii dash dışında çok büyüklüğü kalmadı gerçekten. Ve tecrit retake'i başarabilmek için, yapabilmek için Fnatic tarafından klasik bir şekilde kullanılıyor. E, her zaman olduğu gibi Sender ortada ve Derke onu beklemeye çalışacak. Derke tecrit etkisini bekledi. Safe'de bir tane patlayıcı var. Buradan çıkmayı başardı Vitality oyuncuları. Bu çok önemli. Gelen yetenekler var. Yarıya kadar bu arada alındı. Bu patlayıcı atılıyor. Yalnız böyle gidilebilir mi? Fnatic zaten neredeyse herkesi düşürdü. Ve kalan iki oyuncu bu denemeleri yaparken imhadaki oyuncuyu bir türlü bulamadılar.
Player standing.
Kalan son isim Runner bir tane kill aldı. Devamında da takaslandı. Alfajer gelip burada takas alan isim oldu. Fnatic için muazzam bir retake. Ee, bir an tabii yarıya kadar aldıramayıp, e, alamayabilirlerdi.
Olamayıp. Aynen.
Ama e, iyi oturmuyor yetenekler. Fnatic güzel bir kurguda. Seversin.
Bu, bu akşam bir at da oynayak.
Sana feda olsun. Hesabı sana veremem tabii.
Veremez. Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey. Ya denemen için diye şey yaptım da vermeyeyim.
Yani işte senin açtığın bilgisayarda bir el oynarım.
<laughs> Ve
O herhalde ondan sıkıntı olmaz herhalde. <laughs>
<clears throat> Ben de Deli Pop seviyorum.
Ben de sana onu anlatayım.
Tamam.
Evet. A tarafı Derke'ye emanet. Kısaya gelen iki tane smoke var. O smoke'ların önünden info alınamadığı için e, biraz retake'e bırakmış durumda Fnatic. Evet, çıkış flash'ı ve line-up bıçakla birlikte gönderildi. Runner kör edildi.
thirty seconds left.
Oo, çok güzel bir entry Runner'dan Derke üzerinde.
Bunları görmek istiyoruz Runner'dan.
Aynen öyle.
Bu tarz entry'leri ve şimdi Chronicle Runner'ı düşürdü anında.
Oo.
Gelen yetenekler var.
Spike planted.
Plant alınacak. Gen'deki oyuncunun farkında şu anda Fnatic Chronicle. Nereden çıkacağını tahmin ediyor. Atladı bu arada evin altındaki oyuncu da. Arkadaşına destek olmaya çalışıyor. Eko olmasaydı Vitality buradan çok daha farklı sonuçlar çıkarabilirdi.
Kesinlikle öyle.
Entry alınmışken ama sonrasında bir skor bulamadılar henüz.
Last player standing.
İlk skorları entry sonrası ancak bu anda gelebiliyor ve bu da biraz geç oluyor.
üç kill aldı.
Fnatic Alfajer tezahüratları eşliğinde bu roundu rahat geçirdi esasen. Ama iki oyuncu kaybediyorlar fakat entry verilmişken kabul edilebilir. Adı ne acaba benim Vandal'ın? Ben bir sene daha bekle.
Bekleriz, yapacak bir şey yok. Evet, line-up'ını bekletiyor galiba. Under'a doğru mu yoksa yeşil arkasına mı? Bir flash çıktı. Flash eşliğinde drone da ileri gidiyor. Bakalım nereye gidiyor Molly. Çok göremedik. Evet, Heaven'a doğru galiba. Heaven sağını tam kapatmıyor da yani Under'ı kapatıyor. Derke bu arada operatörle entry'yi buldu. Yine bir A retake olacak.
Spike planted.
Fnatic'in Ascent'te en sevdiği şey A retake.
Here.
Evet ve e, Fnatic A retake simülatörüne dönen bu haritada bakalım ne yapacak? Nasıl bir retake gerçekleştirecek? <laughs> Smoke'la diğer tarafa döndü ancak kapatıyorlar kapıyı.
Kimse kapatmamış kapıyı.
Bu güzel bir haber Vitality için. Özellikle Fnatic oyuncuları kısaya toplanmışlarken bayağı vakit kaybedecekler. Şimdi Paranoya yalnız bir çizgi üzerinden dört kafes açılmasaydı çok daha farklı işler yapabilirdi.
Oo, iyi paranoya olacak. üç oyuncu. Harika kafes.
Şimdi ilk skorunu alıyor ama Boaster iki vurdu zaten.
Oy.
Kalan tek oyuncuyu fark ettiler. Nereye bakacağını şaşırdı Safe. Ve Fnatic yani orayı kapatsan, hani kapıyı kapatsan bacadan giriyor.
Ya ya gerçekten hani Fnatic e, B B L'in E M E A'daki ilk dönemlerinde de yani en iyi yaptığı şeyler e, bu haritada A retake'i atmak.
Yapacak çok bir şey yok. Omen ultisi ve Cypher ultisi de mevcut beraberinde ve Kicks yine Şokok'unu ortaya gönderdi. Ama orada zaten e, yakında oyuncu var. Alfajer. Ve şu an Destrian.
Şarap tarafına bir ulti attı. Yani e, olabildiğince yeteneklerinden uzak duruyor e, Alfajer'deki ultisi gelebilir diye ama A'ya geçildi ve Boaster Kix'i yakaladı.
Oo, Boaster. Yani işte.
Bu çok ekstra oldu. Kendisi de düşebilir.
Safe'i de beş canı düşürdü bu arada.
kırk iki canı var ve dediğin gibi Sayf'in de beş canı kaldı. Bir tane şok. Default'a doğru atıldı. Şimdi yakına atılıyor. Patlayıcı da var. Bir şok da e, hasar verdi.
kırk altı.
Destrian kırk altı canda patlayıcı şok. İyi iş çıkartıyor Fnatic şu anda.
Yani işleri gerçekten çok zor. beş v dörtte iki oyuncu low H P. Bir bıçak geliyor Heaven'a doğru. Biraz daha beklemek zorunda bu retake. İki tane flash yine Chronicle'da. Yine çıkan bir oyuncu olduğunu biliyorlar. Kamerayla birlikte info çekmeye çalıştı ama önde Sayf yakalanıyor. yakalanıyor. Derke. İki oyuncu da Under Heaven'a sıkışmıştı. Runner'ın da burada olduğunu biliyorlar. Oy, Runner'dan iki tane kill. Yani bir an için üçüncüye de gidebilecek gibiydi ama Alfajer izin vermiyor. altı üç kaldığı yerden devam ediyor Fnatic.
Evet, yine A'ya girildi e, bu roundda.
Şimdi yine A hücumu, yine bir retake kaybı. E, post plant kaybı. Tabii burada biraz e, şans faktörü de yanında Boaster'ın. E, entry buluyor Smoke'tan. Hani bunu da es geçmemek lazım. Oo, bu arada Runner aa, kontrol edilmiyor. Kabus bu.
Geçen hafta da buradaydı.
Alfajer üç kill. Tertemiz yaptı burayı. B-Link'in üzerine gitmek istiyor bu arada. Sender'ın orada olduğunu gördü. Uzak mesafede Kicks var. dört kill. Ace'e gitmek istiyor.
Ace'ler.
Alfajer izin vermedi Kicks. dört ve birde bıraktı takım arkadaşlarını round'u ve round bitti. yedi üç. İyi hissediyor Alfajer. Lerinden biri.
En iyisi değilse eğer.
Kendisi yani e, Brezilyalı oyuncunun adı neydi?
Les.
Les. Kendisi sadece hani ya benimdir ya o, odur diyor. Bizim için kendisi.
<laughs> Evet. Bence dünyadaki çoğu insan için de kendisi ya.
Yani. Sayf bu arada taglendi ulti ile birlikte. Ben ne alaka diyor Sayf.
Yeter artık demiş olabilir.
Yani
Lanet olsun demiş olabilir.
aman tanrım. Markete doğru Chronicle'dan bir bıçak gelecek. İçeri gittiği için kırılamadı da. Sayf yirmi yedi canda artık. altmış sekiz canda Runner var. İlk yarının son rounduna full buy girmek için burayı biraz half buy geçtiler. Evet, A split bitirmek istiyorlar. Paranoya kullanımı bu arada. Önde kalabilir. Boaster'ın dikkatli olması lazım. dokuz mermisi kaldı. Side'ın içerisine giren biri var. Atışında isabeti bulamadı Derke. Şöyle bir yukarı çıkmak ister mi? Kafayı gösterdi ve Runner headshot gönderdi Wallbang'ten. Bu sefer avantajlı olan taraf Vitality.
Boaster'a bakacaklar mı?
Geliyor biri. Sender geliyor çıtırdan.
Ulti atıldı. Sender tabii ki kontrol edecektir. Boaster çok uzak kaldı arkadaşlarından. Şimdi smoke desteği vermesi lazım. Yani
De de safe.
Tecrit ancak şimdi geliyor ve e, bir Sova ultisi aynı zamanda atılıyor. Sender Boaster'ı yakaladı. Bu artık büyük problem Fnatic. Round ardına e, A'da retake yapıyordu. Bu sefer yapabilir mi bundan emin değilim ama iki tane kill'le birlikte ihtimaller artmış durumda.
Oo ama
Sayf'in nerede olduğunu anlamış oldular. Bir e, Cypher ultisi beraberinde güzel bir şok gelmişti. Patlayıcıyı görüyoruz. Odin'le birlikte Leon'un aldığı kill var. Sayf'in yeri zaten belli. Buraya bakacaklar mı?
Last player standing.
Oo Chronicle.
Baktılar. Safe kaldı sadece. Yarıya kadar alınmıştı.
Oo save.
Safe! Geldi Frenzy ile. Az canıyla clutch'ı aldı arkadaşları. Burada dikkat dağıtırken yani yine bunca
Şapkadan tavşan çıkardı resmen.
on sekize dört Alfajer bu arada.
Ya, müthiş bir ilk yarı geçiriyor ama ya bu ilk yarı onlar için daha da iyi olabilir. Oo, Alfajer, Alfajer kaldığı yerden iki tane kill. O denemeleri ve vurdu.
Oh! <laughs>
Derke'yi sonunda buldu Kicks.
Yani Derke'nin düşüşü çok talihsiz gerçekten. Ee, Bir işaret var bu arada. Site'da geçen oyuncuya. Şu anda line'da bir oyuncuyu görebiliyoruz.
Chronicle öldü.
İşaretlenmiş vaziyette Chronicle onun üzerine giderken yakalanıyor. Ee, Boaster yine arkalama çabası içerisinde.
Spike planted.
Cypher düştü. Ancak buraya bakan Kicks var. Ve Boaster yine <laughs> kötü yakalandı.
Boaster vurmalı. Ay. <laughs>
Çok talihsiz. Main'deki oyuncuyu biliyor Leo. Ee, önüne de one way smoke atıldı artık. Yakına bıraktığı bir tane görüş var. Oynamak istedi bununla beraber. Paranoya kaçmak zorunda oldu aşikar. Yememe şansı yok bunu. E, şu an yani e, rakibin üzerine gitmeye çalışırken bir de parladı. Oynaması imkansızdı. yedi üçten sonra yani sekiz üç olabilirdi. Ama Sayf'in clutch'ı sayesinde yedi dört yaptılar ve B'de Alfajer iyi başlatsa da roundu. Arkadaşları devamını getiremedi. Yani burada görüş varmış bu arada. E, Derke'nin son kaçtığı anda onu tam anlayamadım ben. E, o görüşten sonra çok kolay olmuş Kicks için bu.
Oyuncuyu vuramıyor. Ya yine aslında Fnatic'in elindeydi round. Oo, bu arada A'yı önden savunmak istedi.
Hmm.
Safe.
Destrian'ın acelesi ne acaba?
Yani kısada hala bir oyuncu daha var. Kicks'i de fark ettiler. Atışını kaçırdı Kicks. Oo, bayağı Derke bu arada öne çıktı. Bu esnada Sayf'i Alfajer yakalamış. Bir oyuncu daha olduğunu biliyor olmalılar. Runner'dan gelen kill. Molly açıldı, altına doğru çıkmak zorunda kalacak oradan. Yardım geliyor bu esnada Alfajer'den, harika bir reaksiyon.
Last player standing.
Bir oyuncu daha var. Sender'ın aldığı kill'le birlikte tek başına kaldı. Chronicle bir ve iki oynayacak. Runner'ın canı az. Sender C T'ye doğru geldi. Trap'e takıldı bu arada Chronicle. Hemen kırıyor. Bir de kamera var. O kamerayı açtı ve tagledi Chronicle'ı. Chronicle çıkarıyor iğneyi. Bir fake verdi.
Tekrar bir fake. Double peek'e doğru yavaş yavaş geliyorlar. Bu sefer kuracak gibi Chronicle.
One enemy remaining.
Oo, bir ve bire getirdi. Hala yaşıyor.
Flash var, flash var. Flash var da gerek var mı?
Ohoho! Bıçağı kıracağını düşündüğü için hemen peek'i aldı Chronicle.
Gerek yok. Bıçağı kırmaya da o kadar gerek yok ki. <laughs>
Yani. Ama işte reaksiyon o, refleks biliyorsun.
Chronicle resmen şov yaptı. Clutch oynarken e, rakibin aklını da iyice karıştırıyor. E, bu da çok şık gözüktü.
One enemy remaining.
Üf, bu nedir ya? Bu nasıl bir anlık tepkidir, karardır?
Evet. Evet, harika. B'ne galiba atmak istediği flash gitmedi Sayf'in. B'den rakibini ittirip A'ya yönlendirmek istedi e, Vitality ekibi ama yani zaten hani B'de o aksiyon gerçek mi, devam ediyor mu? E, bekleyen Fnatic oyuncuları var. Hani hemen rakibini A'ya yönlendirip onlar da yani B'den baskıyı gösterdi. E, o flash peek'le birlikte birileri gidiyor tarzında.
Shock dart.
A'da ikili trap oyunu vardı.
Placing alarm bot.
Şu an Fnatic'in tabancayı kazanması Vitality için kötü bir haber. İlk defa seride Fnatic e, tabanca kazandı. Ve Vitality ekibi büyük oranda bu paranoyadan etkilenmiş olsa gerek. İğneyi çıkarmaya çalışacaklar. Paranoya ama yakında pozisyon aldı Derke akıllıca. Runner yine de bir tane vurabilmiş. Fakat takasının gelmesi çok zor değil. Ve o Kicks görüş var mıydı orada tam göremedim ama e, net bir kill aldı ve
Vay, Kicks. Yok yok.
thirty seconds left.
tuzakla
Aa!
Player standing.
meşgulken Boaster Sender kill alabilirdi.
Çok güzel round
Team eight.
Döndü Boaster.
olabilirdi Vitality için Alican.
Çok çok ucundan döndü pozisyonlar.
Ucuz yırttı Fnatic. Ne diyorlar, duyuyor musun?
Duyuyorum ya, çok etkilendim. Fnatic neredesin diyorlar.
<laughs> Hiç, hiçbir şey anlamadım biliyor musun?
<laughs> Fnatic neredesin?
Yok canım.
Tabii ki. Yani, yani değildir.
Fnatic Türkiye.
<laughs>
Hani oluyor ya şey. Böyle beşinci lig, e, İngiltere beşinci ligden bir takımın Türkiye hesabı.
Evet. Var öyle şeyler. Semt kültürü bizde
Right here.
değişmez.
Evet, gelen flash Boaster'ın pozisyonunu bozdu. Bir de one way smoke tazelendi. Burayı almak istediği belli Vitality'nin. Bu yüzden haritanın kalan kısımlarını baskılamak istiyor Fnatic. Drone eşliğinde market önüne kadar geldi Derke. Kapıyı kırmıyor yalnız. Biraz daha aramak isteyecektir. Şimdi B arkasına gönderilen drone'dan sonra Alfajer orayı Wallbang'de <laughs> dener mi acaba? Odin'in yerini biliyor. Short'a Pop Flash'la girecekler. Pop Flash'tan tabii kimse kör olmadı smoke tazelendiği için. Paranoya atılacak gibi. Derke burayı yavaş yavaş yürüdü. Yalnız bir Pop Flash'la çıkacaklar ama Derke çoktan geçti burayı. Derke için çok kolay bir kill. Çok geç kaldılar.
Ben de vururdum. Yani bu flash peek'i yapmak böyle bir roundda dokuz beşte nasıl bir inisiyatif?
thirty seconds left.
Ama yani çok geç kaldılar.
Nasıl bir risk?
Hani buraya zaten Pop Flash'la içeri giren isimler. Oo, karşılıklı çok ciddi hasar ve Runner kill alan oyuncu.
Spike planted.
Yani runner düşseydi round'un herhalde e, oynanılabilir bir hali kalmayacaktı. Ve şu anda Alfajer
Terminate.
Alfajer.
Derke'nin öcünü aldı. Sonrasında gelen oku kıracak. Üstüne geliyorlar.
Mermi kalmadı.
Desterian mermisi bitince rahat yakaladı Alfajer'i ve Leo. Şu anda kısada rakibini tutmaya çalışıyor. Buraya bakılacaktır elbette. Bir prefire.
Aa, olacak.
Leo'dan beklemediğimiz hatalar bunlar.
Last player standing.
bire ikiye geldi. Chronicle'ın yerini fark ettiler.
One enemy remaining.
Chronicle müthiş döndü rakibine.
Yine mi?
Atlayan oyuncuyu görmek istiyor. Rahatsız etti ve canının az olduğunu fark edip bu şekilde düşürdü onu wallbang'lerle.
Ya inanılmaz.
Chronicle usta.
Vitality hep tırmalıyor roundları. Bir şekilde böyle kazanacak hale getiriyor ama ya ikidir Chronicle'ın clutch'ları. Bir tabanca bir burası.
Yalnız yani Leo öyle bir hareket yapmasa yine çok zor.
Leo'dan beklemezdim.
Evet.
Yakışmadı Leo.
Ama sorun değil. Arkamda Chronicle var diyor Leo. Sen de biliyorsun bana dersin. Düştüm ama sıkıntı yok dersin.
One enemy re-
Arkanda Alican var.
Aynen.
Ay, bir kere bile demedim biliyor musun?
<laughs> Yazıklar olsun sana.
<laughs>
Yazıklar olsun.
Takımın flexi, initiator'ı. Hiç sıkıntı yok her zaman.
Pis işleri yaparız biz.
<laughs>
Destek oluruz ama alabilir misin bilmiyorum yani. Ulti atarım, kendim koşarım.
Take flight.
Böyle bir initiator.
Evet. Evet. Tabii önden kırmış olması e, Destrian'ın bu drone'u e, Vine tarafının kontrol edilememesine neden oldu. Vine'la birlikte ikili bir oyun ortaya konulabilir izlenimini yaratmak istedi Destrian.
Alarm bot out. Recalling my bot.
Mid'de Runner. Yani Derke ile girdiği başarılı düellolar haricinde çok iyi oyun <laughs> geçirmiyor diyecektim.
<laughs>
Derke.
Onu da yakaladı.
Evet, yani size avantajı tabii çok ciddi burada.
O wallbang denemeleri var.
Hiçbir hasar almadı.
Chronicle'da aldı aldı.
Bir tane almadı.
Wallbang hasarı var. Safe bir pop flash deneyecek gibiydi. Vazgeçti. Mid'i hızlandırıyor B'ye. O Smoke'da iki isim var bu arada. Leo Sender'ı yakalamış. Paranoya geldi buraya.
thirty seconds left.
Yani ardarda killer, verilen hasarlar. Artık bu ekonun pek oynanılabilecek bir tarafı kalmadı galiba kazanılması için.
Drone atmasaydı daha iyiydi Kicks.
Sen bu tarz kredilere üzülüyorsun.
Evet vallahi üzülüyorum.
Ama herhalde çok problemi yok kredi açısından ya.
Planted.
iki altı yüz civarında kredisi var.
Tabii.
O yüzden harcanılabilir bir drone. Ama yine de çok da gerek yoktu. Ve şu anda kontakla birlikte bir flash peek gerçekleşebilir. Bıçağa gitmek isteyebilir Fnatic oyuncuları. Ben öyle seziyorum. Bıçak atmaya çalışabilirler.
Diyorsun. Bu, bu ön sesi nereden geldi?
Ya tek kalsaydı isterlerdi de beşe üçte istemezlerdi muhtemelen.
Ok da kırılmadı.
Bir kill geldi safe'ten. Şimdi kalabalık gidiyorlar ve düşürdüler.
Last player standing.
Arctic Desirian'da e, bir hamle mi? Evet. E, ancak riski çok büyük. Ve özellikle dokuz beşte yaptığınız ilk hareketin bu kadar riskli olması beni biraz şaşırttı.
Yani
Çünkü yani flash peek yapılırken arkasından da herhangi destekleyici bir hamle yoktu.
yani en azından oradan bir site kontağının olması ya da işte e, Smoke'taki o timingi ya yapacaklardı Paranoia ile birlikte aslında sanki ama birkaç saniye beklediler.
Evet.
Hani o bekledikten sonra o timing kaçtı.
Deploying drone.
Ya bunu fark edemediler. Normal olarak görmüyorlar smoke arkasını çünkü. Ama o pop flash geldikten sonra yaklaşık bir altı yedi saniye beklediler bunu yapmak için.
Right here.
Hiç ses çıkmayınca muhtemelen hani info update'e gitmek istediler.
Operatör. Runner'da ve Runner'da
Tabii taret var. Taret görmüyor şu an Runner'ı. Ama yani short'tan o baskı geldiğinde de çoktan oynamış olabilir Runner.
Runner bitirebilir roundu.
Evet ama short'taki aksiyona bağlı biraz. Uf. O aksiyon çok iyi gelişmiyor şu an ama Runner bekledi. İstediğini aldı. Site'da peek alacak ama çoktan geçti Derke bu line'ı. Uf, Derke.
Derke
İnanılmaz bir kill daha Derke.
thirty seconds left.
seriye bağladı. Derke ve bir başka skor daha, bakalım birisi ace atabilecek mi?
One enemy remaining.
Onu da Leo çaldı.
Bırakın bu çocuk vursun ya. Ne oluyor? Hani ne oluyor?
<laughs> Aynen anladım, ona güldüm zaten.
Ne oluyor?
Ben anlamadım diye mi düşündün yoksa seyirciler anlamadıysa belirttin.
Ben sonradan anladım.
Yani sen mi sonradan anladın?
Ha.
<laughs> Ben o <laughs> ben anlayıp öyle e, düşündüm zannettim.
Enemy tag.
Heads olsaydı tekte yapardı bunu.
Evet.
Alarm bot out.
Ben biraz refleks olarak yaptım.
Hmm.
Evet, alarm botu hemen shock dart'la kırdı e, Kicks. Tabi elinde bir Odin var. Ok bekletecek. Yakında Runner peek alacak. Yavaş yavaş geliyorlar karşısına doğru. Ses verdi galiba bir oyuncu. Kamerada açılıp kapanıyor. Runner önde. O Paranoya geldi, ardına ulti. Bu ulti yine side arkasına doğru C T'ye gitti. Kill çıkmadı belki ama tag var. Şimdi biraz yavaşlattılar oyunu önlerindeki smoke'la birlikte. Kill çıksaydı belki de denemek isteyebilirlerdi. Bıçağı kalmadı Runner'ın. İsabet buluyor iki bıçakla birlikte Derke üzerinde ama üçüncüsü isabetli değil.
Bu tecrütten sonra e, ortaya geldiler ve ortada Odin var.
thirty seconds left.
Çok büyük hasarlar da çıkabilir ama geçiş sağlayacaklar mı? Chronicle vurdu rakibini.
Oo!
Arkasında Destelin.
Spike down mid.
Takas alınmıştı. Yine birebir değişim yaşandı orta tarafta. Şimdi Sanders onun içerisinde. Ve geçişi duyuyor. Rastgele atışları var ama dikkat etmesi lazım. kırk beş canı vardı sadece ve on dört saniye kala bu plant alınacak. Dörke bıçaklarının tamamını kullandı. Silahını davranmak zorunda, C T'ye döndü ama arkasındaki oyuncu açıklık verdi. Ve ulti kullanılıyor. Canı az olan bir Sanders, canı az olan bir Alfajer ve kullanılan bir K ultisi. Flash atabilir safe. Yerler bir kere açığa çıkmıştı. Tekrar açığa çıktı ve bununla birlikte kamerayı da bırakıyor Sanders. Görmedi yalnız rakibini ve Boaster arkadaşını düşürdü. Wallbang'ler var. Sanders bu denemeyi yaptıktan sonra Boaster geldi ve
Last player standing.
Boaster!
Boaster